Arkadaşlar merhabalar, yeniden hoş geldiniz yayına. Bir Talisca konusudur ki gündemi meşgul etmeye devam ediyor. Bugün sadece Beşiktaşlılar değil, Fenerbahçeli taraftarlar da Twitter'dan bir kampanya düzenlemeye başladılar. Tabii ki bu gerçek olursa, Talisca'yı Fenerbahçe alırsa Beşiktaş yönetimine olan tepkinin önü kesinlikle alınamaz ve o koltukta daha fazla oturamazlar. Bu aşikar gibi görünüyor. Yönetime yakın isim Erol Kaynar tarafından verilen bir bilgiye göre Beşiktaş El Nasır'a 12 milyon euroluk bir teklif yaptı. El Nasır'ın ne cevap verdiği konusuyla alakalı düşen bir haber yok. Tabii ki El Nasır bunu kabul ederse Talisca ile görüşmeler başlayacak. Talisca'nın da oradan en az 10 milyon euro yıllık ücret aldığı biliniyor. Beşiktaş oyuncuyu nasıl ikna edecek? Bu parayı nasıl düşürecek? Beşiktaş taraftarı da aslında bu konuda ikiye ayrılmış durumda. Eğer çok yüksek bir ücretle 8, 9, 10 milyon eurolara Talisca Beşiktaş'a gelirse takım içinde bir huzursuzluk çıkar mı? Özellikle Aboubakar bir huzursuzluk çıkartır mı? Talisca'dan daha düşük bir ücretle oynadığı için konuları gündeme geleceğinden Beşiktaş taraftarı bu konuda biraz ikiye ayrılmış durumda. Bu kaygılar haksız değil tabii ki. Beşiktaş hiçbir zaman bir oyuncuya bu kadar fazla para ödemedi. Bu meblağlara çıkmadı. Takım içinde bu paraları alan hiç kimse yok. Aboubakar Talisca'dan daha fazla gol atıp takıma daha fazla katkı sağlayıp üstüne bir de Talisca'nın yarısı kadar, hatta daha da az bir ücret alırsa ne kadar iyi arkadaş olurlarsa olsunlar, birbirlerini sevsinler, bir huzursuzluk ortaya çıkabilir. Öte yandan Fenerbahçe ve Galatasaray belki de tarihin en fazla bonservis bedellerini ödeyerek bu transfer sezonunda transferler yaptılar. Milyarlarca lira borçları olmasına rağmen Beşiktaşlılar da düşünüyor haklı olarak. Bu kadar borç varken, limitler varken, finansal fair play durumu varken Fenerbahçe ve Galatasaray nasıl kaynak yaratıp bu bonservis bedellerini ödeyebiliyorlar? Son olarak Fenerbahçe Manchester United'dan Fred'e sadece bonservisi için 9.7 milyon euro ödeyecek. Yani hal böyleyken Beşiktaş yönetiminin de kesenin ağzını açması, kese boşsa bile bir kaynak yaratıp yıldız oyuncu, iyi oyuncu transferleri yapması bekleniyor. Rakiplerinden aşağıda kalmaması bekleniyor. Evet, bugün Chamberlain nihayet sağlık kontrolünden geçirildi. Sağlık kontrolünde herhangi bir sakatlık tespit edilmemiş. Ancak sakatlık riskiyle alakalı son bir araştırma yapılacakmış. Eğer risk düşükse Chamberlain'le sözleşme imzalanacak bilgisi var. Eğer tabii ki sağlamsa sağlam bir Chamberlain bu takıma oldukça katkı sağlayacaktır. Öte yandan bugün Beşiktaş'ın onursal başkanı Süleyman Seba'nın ölüm yıl dönümü, kendisini saygıyla ve minnetle analım. Ancak kabri başındaki, mezarı başındaki organizasyona Ahmet Nur Çebi'nin katılmaması, sadece çelenk göndermesi de Beşiktaş taraftarlarının tepkisini çekti. Ve Beşiktaş Başkan adayı Hasan Arat da, ki kendisi yanılmıyorsam Seba döneminde ikinci başkanlık yapmış bir isimdi 1998-2000 yılları arasında. Beşiktaş Başkan adayı Hasan Arat, Onursal Başkan Süleyman Seba'yı anan bir tweet paylaştı. Bu tweetin sonunda da bıraktığın emaneti almaya geliyoruz cümlesini paylaştı Hasan Arat. Ama Beşiktaş taraftarından da daha şiddetli muhalefet yapması bekleniyor Hasan Arat'tan. Ama kendisi daha böyle sessiz ve derinden ağır adımlarla gitmeyi tercih ediyor gibi görünüyor. Gündemde son dönemde adı geçen Malinovski cephesinden henüz yeni bir bilgi yok. Oyuncunun Türkiye'ye gelmek istemediği bilgisi vardı. Yeni bir gelişme yok. Bahtiyar'la anlaşıldığı hafta başında İstanbul'da olacağı söyleniyordu ama net bir bilgi henüz düşmedi. Ne zaman, saat kaçta geleceğiyle alakalı. Önümüzdeki haftanın Beşiktaş adına hareketli geçmesi bekleniyor. Talisca cephesinden de haberleri takip ediyor olacağız. Hep birlikte göreceğiz neler olacağını. Sizin de görüşlerinizi, yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Talisca konusunda ne düşünüyorsunuz? Eğer yüksek bir meblağla, yüksek bir maaşla Beşiktaş'a gelirse takımda huzursuzluk yaratır mı? Sizler de görüşlerinizi, yorumlarınızı yazın lütfen. Aynı zamanda videoyu kapatırken beğen tuşuna basmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.